Seçkin çiçek seç. Annene çiçek seç. Annen için al, 3 çiçek al. Çanak içinde çilek, çilek reçelli çörek. Aç karnına yeme, çilekten elini çek. Eline aldın mı çitlersin çekirdek. 2 3 derken kalkamazsın erken. Çıtır çıtır çekirdek, tuzlu tuzsuz çekirdek. Dudakların çatlar tuzdan, çitlersin durmadan. Çıt çıt çıtla çekirdek, çıtır çıtır çekirdek. Selçuk uçurtma istiyordu. 3 tane çıta aldı. Çekiçle çıtayı çaktı. Sonra çıtaya naylon taktı. Küçük de bir kuyruk taktı. Uçurtmasını yamaçta Uçurdu. Çayırda çok uçurtma uçuyordu. Selçuk çok çekti, kuyruk çıktı. Uçurtma alçaldı. Kuyruk tekrar takıldı, yükseklere çıktı. Nurçin ile Sertaç çelik çomak oynadılar. Açık alanda oynadılar. Oyuna Seçil ile Selçuk da katıldı. Yazı tura attılar. Yere küçük çukur kazdılar. Çomakları çukura attılar. En çok sayıyı Sertaç aldı. Oyunu kazandı. Ertaç çukur kazdı. Çukura çakıl doldurdu. Kum çekti, çimento kardı. Kümesin temeline çimento attı. Çıtaları çatıya çaktı. Çekiç ile çaktı. Çatlak saçakları tamir etti. Kümesin içine kireç döktü. Otları içeri çekti.
Elçin çadırda kaldı. Çizmelerini çıkardı. Ayaklarını sinekler ısırdı. Çantasını aldı. Reçetesini açtı. İlaçlarını çıkardı. Elçin ısırıklar için ilaç içti. Isırılan yere de çamur sürdü. Kıraç, okul zamanı, dersin 10'a çeyrek kala. Uçlu kalem çantanın içinde. Kırmızı kalemini aç, çantana koy. Çantanı sırtına tak. Kıraç, yemek çantanı da al. İçine açma, reçelli çörek ile süt de koydum. Onları ye. Sonra çileklerini çatalla ye. Türkçe dersini iyi dinle. 3'te çıkıyorsun. Okulun içinden çıkma. Yalçın yaylada çadırda kalıyordu. Çantasını alarak çıktı. Keçileri otlatıyordu.
Keçileri tek tek saydı. 23 taneydi. Keçileri çakıllı yoldan çayıra çıkardı. Sürü otladı. Sonra su içtiler. Küçük keçi çalı yedi. Çirkin keçi çamı yedi. Yalçın saz çaldı, keçiler dinledi. Üç keçi sürüden kaçtı. Yalçın keçileri aradı. Küçük olan keçi uçuruma yakın duruyordu. Yalçın keçiyi yakaladı, keçiyi kurtardı.
Haydi şimdi birlikte bir kez daha okuyalım.
Seçkin çiçek seç. Annene çiçek seç. Annen için al, 3 çiçek al. Çanak içinde çilek, çilek reçelli çörek. Aç karnına yeme, çilekten elini çek. Eline aldın mı çitlersin çekirdek. 2 3 derken kalkamazsın erken. Çıtır çıtır çekirdek, Tuzlu, tuzsuz çekirdek. Dudakların çatlar tuzdan, çitlersin durmadan. Çıt çıt çıtla çekirdek, çıtır çıtır çekirdek. Selçuk uçurtma istiyordu. 3 tane çıta aldı. Çekiçle çıtayı çaktı. Sonra çıtaya naylon taktı. Küçük de bir kuyruk taktı. Uçurtmasını yamaçta uçurdu. Çayırda çok uçurtma uçuyordu. Selçuk çok çekti, kuyruk çıktı. Uçurtma alçaldı. Kuyruk tekrar takıldı, yükseklere çıktı. Nurçin ile Sertaç çelik çomak oynadılar. Açık alanda oynadılar. Oyuna Seçil ile Selçuk da katıldı. Yazı tura attılar. Yere küçük çukur kazdılar. Çomakları çukura attılar. En çok sayıyı Sertaç aldı. Oyunu kazandı.
Ertaç çukur kazdı. Çukura çakıl doldurdu. Kum çekti, çimento kardı. Kümesin temeline çimento attı. Çıtaları çatıya çaktı. Çekiç ile çaktı. Çatlak saçakları tamir etti. Kümesin içine kireç döktü. Otları içeri çekti. Elçin çadırda kaldı. Çizmelerini çıkardı. Ayaklarını sinekler ısırdı. Çantasını aldı. Reçetesini açtı. İlaçlarını çıkardı. Elçin ısırıklar için ilaç içti. Isırılan yere de çamur sürdü. Kıraç, okul zamanı, dersin 10'a çeyrek kala. Uçlu kalem çantanın içinde. Kırmızı kalemini aç, çantana koy. Çantanı sırtına tak. Kıraç, yemek çantanı da al. İçine açma, reçelli çörek ile süt de koydum. Onları ye. Sonra çileklerini çatalla ye. Türkçe dersini iyi dinle. 3'te çıkıyorsun. Okulun içinden çıkma. Yalçın yaylada çadırda kalıyordu. Çantasını alarak çıktı. Keçileri otlatıyordu. Keçileri tek tek saydı. 23 taneydi. Keçileri çakıllı yoldan çayıra çıkardı. Sürü otladı. Sonra su içtiler. Küçük keçi çalı yedi. Çirkin keçi çamı yedi. Yalçın saz çaldı, keçiler dinledi. 3 keçi sürüden kaçtı. Yalçın keçileri aradı. Küçük olan keçi uçuruma yakın duruyordu. Yalçın keçiyi yakaladı, keçiyi kurtardı.